Ben Serhat. Bugün G T A'nın dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Gel.
Selam.
Gel. Gel gel.
Abi mermi doldurmuyor.
Dur. Ah, öldürdüm. Tamam.
Yoksun. Ha gördüm. Wow! Herkesi öldüreceğim. Hem de herkesi. Yoksun ha, buradasın. Ah ölüyorum ölüyorum. Öldüm be.
İntikamını alırım.
Al al al. Kanka hangi kit daha güzel?
Pistol.
Ben Katniss'ı seçeceğim.
Adam can iksiri yedi.
Abi geçmiş olsun. Kit seçemiyorum.
Seçemiyorsun çünkü zamanın var.
on iki minute beş.
Ama şunu seçtim.
Neyi seçtin?
Bak ben bunu seçtim.
Aa dur. Ben pros Prospect'i seçeceğim.
Ben Katniss'i seçtim. Katniss seç.
Katniss bende on bir dakika.
Ee,
Prospect'i seçtim ben. Başka çarem yok.
oo, o çok güzel.
Çok kötü bence. Sevmedim ben.
Koruman kaç senin?
Bir.
Benim koruma iki ve boyalı.
Koş. Atlayalım gel. Abi bu adam nasıl böyle yaptı? Ha, armorun demir sandım. Atlayalım hadi. Aa. Abi önüme niye geliyorsun ya?
Ya bana da geçiriyorsun kardeşim.
Ya bak kase atıp durma yeter.
Ya oğlum beni niye öldürüyorsun?
Yukarıda adam var, yukarıda adam var.
Al.
Nasıl çıktın?
Al, öldürdüm.
Adam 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 hem de armorsuz böyle şekil. Oo hem de oyun dondu. Ye çakarım ben buna.
Ben adamın peşinden koşuyorum.
Oha bana niye vuruyorsun?
Ben başka yerdeyim.
Öldürdüm. Adam öldürdüm.
İlk adamın hayırlı uğurlu olsun.
Öleceğim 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 öleceğim. Pro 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 taktikleri.
Adamı öldürmeliyim.
İç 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 iç. Hoppa ne verdi la bu bana?
Abi yine öldürdüm.
Hızlı.
Abi iki insan öldürdüm.
Dur hele dur şimdi koyma.
Abi çok gıcık kapıyorum var ya, kase atıyorlar bana.
Ne oldu ya?
Ne oldu sen?
Bak şimdi abi ben bir tane adamı öldürdüm.
Oflama Deniz.
Ardından diğer adamı öldürdüm.
Oflama hiç anneciğim. Hiç oflama bak çok kötü yaparım seni.
Bir tane de zırhsız öldürdüm. Geldi bir tane adam da beni taradı.
Deniz bu eve geldiğim zaman evi derli toplu göreceğim. Deniz kalk. Deniz kalk.
Tamam dur. Dur kalkıyorum vurma.
Kalk çabuk çabuk kalk.
Kanka ben biraz şimdi yemek yiyeceğim. Hop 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 adam kesiyorum adam kesiyorum kanka. Hop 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 hop. Son anda can iksiri patlattım. Can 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 can. Kanka.
Ne?
Var ya bütün Katniss'ları kestim. Ve oyun şu an dondu galiba.
Evet.
Devam edince bana söyle. Ben oha.
Ayağına terlik giyer misin?
Kanka ben iki dakika yemek yiyeceğim.
Evet.
Ya da ye dur. Tamam şuraya koyuyorum sadece.
Kapat.
Oynamayacağım, oynamayacağım.
Deniz kalk bilgisayarın başından. Başka bir şey diyeceğim ben sana. Kalk oradan Deniz.
Böyle. Valla.
Kırarım o kapıyı bilgisayarın şurada. Bilgiyle kırarım sana orada.
Ne haber, nasılsın? İyilik, sağlık. Ailesi. Kanka.
Hı.
Üç tane Katniss kestim. Parama nasıl bakıyorum?
Money diyor. Neredesin? Ben şeydim aş.
Yok. Levelime nasıl bakıyor? Sıfır levelim.
Ben bomboş atlıyorum aşağı.
Atla.
Belki item bulurum diye bir ümit. Sen aşağıda mısın? Bir kalp. Yarım kalp.
Oha, yumrukla adam öldürdüm.
Adamlar bana ok atıyor.
Abi yumrukla bir tane adamlar adamı öldürdü. Ben de onu öldürdüm. Oyun dondu galiba.
Herkesin de onu. Tamam.
Oyun dondu değil mi?
Evet. Attı.
Aynen. Yine dondu.
Görüşmek üzere.